Şimdi sizi biriyle tanıştıracağım. Gel Kerem. Bak şimdi gel. Merhaba de.
Merhaba.
Kaan burada. Kaan sen de merhaba de.
Merhaba.
Duman. Duman buraya bak.
Merhaba.
Duman. Duman da burada. Şimdi öyle geziyoruz. Motor sürüyoruz. Gördüğünüz gibi manzara çok güzel. Bu şekilde etraf. Gördüğünüz gibi yemişen yiyeceğiz şimdi. Ama siz yine de emin olmadan doğada gördüğünüz her şeyi yemeyin. Kerem güzel mi yemişen?
Evet. Yemişler topluyoruz arkadaşlar.
Geldi. Eve geldik. Evet arkadaşlar, şimdi eve geçtik. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.